Yanlışı yoktu. Akşam bir badeler gelecek. Badeler. Ler ayrı olmuş. Ler ayrı olmayacak. Futbol oynamayı Ali'yi de çağır, çağırdık.
Ay. Ay.
Mina, Mina'nın Mina'nın ayrı olacak. O zaman bu.
Ay.
Yukarıdaki adlar her zaman büyük harfle baş, başlaması gereken kaç tanedir?
E. Apa. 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 Baba
Başlaması gereken masa, yaz.
Apa diyor? Apa.
Yukarıda adlar mavi büyük harf.
Ben kırıldı. Elimden kırıldı.
Salı.
Yaladım ayağını.
Salı büyük harfle başlaması lazım.
Yaladım benim ayağımı.
Atatürk büyük harfle başlayacak. Ali büyük harfle başlayacak. Kerem büyük harfle başlayacak.
Şu bir tane daha var.
Salı büyük harfle.
Ona da da.
Bak burada da bir tane daha anne.
Kış büyük harfle değil mi baba?
Anne.
Küçük arkadaşlar.
Anne bir şey
Yaz da küçük harfle başlar. Kerem, Ali, Atatürk, Polat, Haluk, Haluk, Sandalye, sandalye.
Ne istiyor tatlım?